Kerim Rota ve Serkan Özcan'la beraber bu toplumu aydınlatacağız. Dün akşam aydınlanmadı toplum. Gece yarısı herkes ekrana kilitlendirildi. Dolayısıyla bir şeyler açıklandı açıkçası ama ben de okuduğum zaman doğru dürüst bir şey anlayamadım. Yani GES dediler, gelir ortaklığı, hangi gelir ortaklığı, kimin gelirine, Koç'un gelirine mi ortak olacağız yoksa bakkalın gelirine mi ortak olacağız, neye ortak olacağız? Biraz anlayabildiyseniz, yani seyircilerimizden özür dileyerek söyleyeceğim. Öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Anlayabildiyseniz, anlayabildiğiniz kadar mevcut açıklamalardan Kerim Hocam siz de başlayalım mı?
Tabii.
Biraz nedir bu? Ne açıklamaya çalıştılar?
Şimdi öncelikle dünkü açıklama önemli bir şey açıklayacağız diye bir açıklama geldi biliyorsun önce.
Bir önemli kısmı vardı, evet.
Önemli bir şey açıklıyor. Tabii bu biraz finansal piyasalarda heyecan yaratsa da sonrasında çıkan şu oldu. Dört ayaklı bir Merkez Bankası, BDDK, SPK ve Hazine Maliye Bakanlığı açıklaması var. Utangaç faiz arttırımı çıktı bunun altından. Çünkü biliyorsun 2-3 gün kadar önce pazartesi günü Cumhurbaşkanı bu iktidar faizi arttırmayacak diye üstüne basa basa söylemişti. Ama artık duvara dayanınca bunun sonucu bir faiz arttırımı. Yeterli olur mu, işe yarar mı onu ayrıca konuşuruz ama bunun sonucunda benim tahminim 5 ila 10 puan arasında mevduat ve kredi faizlerinde bir yükselme göreceğiz önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde. Bunun da nereden kaynaklandığını konuşuruz.
Abi, bir dakika.
Evet.
Piyasada faiz, Merkez Bankası değil, piyasada faiz.
Tabii tabii. Merkez Bankası arttıramıyor biliyorsun.
Dün Türkiye'nin çok önde gelen bir şirketiyle görüşmemizde, bunu tabii piyasadan da aslında onlar söylemedi.
Evet.
Herkes söylüyor. Zaten son birkaç haftadır piyasada kredi faizlerinin %40'lara geldiğini, şirket bazında değişiyor biliyorsunuz ama şirketin risk bazında yani ciddi bir kredi faizi artışı yaşandığını zaten birkaç haftadır söylüyorlar.
Doğru. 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 Bunun dışında mevduat faizlerinde de olacak ve kredi faizlerinde de olacak. Benim tahminim mevduat faizlerinde şu anda 20-21 civarında olan gerçek Türk lirası mevduat diyelim artık böyle terimler de kullanmak zorunda kalıyoruz. Evet. Kemiksiz Türk lirası mevduat faizlerinin %25 ile 30 arasına geleceğini düşünüyorum. Kredi faizlerinin de işte biraz evvel 40'lardan bahsettiğim kredi faizlerinin de 50'lere taşınacağını düşünüyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylemişler midir bilmiyorum.
Ne güzel faiz düşürüyoruz ama.
Tabii söylemişler midir bilmiyorum ama
Kimse bizden faiz artışı beklemesin. Ha.
yani ki bu iktidar faiz artışı yapmayacak derken bu haftanın çıkan sonucu bu oldu.
Kimse yapmayacak kimse.
Tabii mahcup, utangaç bir faiz artışı. İsmine faiz demeden faiz artışı. Dolayısıyla bütün dokümanları tek tek okuduğunuzda belki faiz kelimesini bile görmüyorsunuz. Yani bütün bunların toplam sonucu Türkiye'de faiz arttırıldı. Ama bu arttırılan faiz de döviz kurunu sakinleştirmeye, önümüzdeki dönemde enflasyonu düşürmeye yetip yetmeyeceğini de konuşacağız.
Yani neyse bunun bir sizden de Serkan Bey alalım. Yani siz ne anladınız? Siz bir şey anlayabildiniz mi?
Aslında hem yani sizin sorunuzda hem Kerim Bey'in yaptığı açıklamada 3 aşağı 5 yukarı çok benzer şeyler düşünüyorum ben de ama müsaade ederseniz şuradan başlayayım. Şimdi biz bu sıkıntıyı ülkeyi yöneten hükümetin ben kafamdan bir teori uydurdum, siz de hepiniz buna uyacaksınız demesi nedeniyle yaşıyoruz. Bir defa altını çizelim.
Tamam. Bunu net olarak söylüyor zaten.
Tabii bir saplantı, bir inat uğruna, sözüm ona faiz inatı uğruna, az önce Kerim Bey'in açıkladığı gibi bu da gerçek değil yani. Madem faize inatım var, niye ülkedeki şirketler sanayi ya da ne bileyim KOBİ, reel sektör %40 ile 50 ile faiz kullanıyor adama bunu sorarlar yani. Biz tamam bütün sorunu bununla ilgili şu an yaşıyoruz. Önce bir onu netleştirelim. Şimdi ne oldu da birdenbire 20 Aralık gecesinde olduğu gibi hükümette bir hareketlenme oldu? Ne oldu da birdenbire bir şeyler yapmamız gerekiyor havası oluştu?
Toplum homurdamaya başladı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü biz muhalefet olarak, sizler işte gazeteciler, yazarlar olarak, akademisyenler, sosyal medya, herkes şu soruyu sormaya başladı. Kardeşim siz bize kur korumalı mevduat diye bir şey söylediniz. Halaylar çektiniz.
He.
Televizyonlara çıkıp kendinizi alkışlattınız. Bak nasıl reis yine düşürdü kuru gördünüz mü dedirttiniz. Kur 18 liraydı o akşam. Döndük geldik aynı yere. Bu iktisatçılar, akademisyenler falan işte gazeteciler de yazıyorlar. Biz 6 ayda 160 milyar lira yük ödemişiz.
Bir de Hazine ve Merkez Bankası'ndan para ödemek durumunda kaldık.
Madem aynı yere gelecektik.
Ödemişiz demiyor. Ödedik ve ödeyeceğiz.
Ödedik ve ödeyeceğiz aynen öyle. Madem öyle yani böyle bir hesap çıkmış 160 milyar lira.
Evet.
Ya bu 160 milyar lirayı ben dinliyorum. İşte Kerim Rota, Serkan Özcan, İbrahim Kahveci. Bunlar diyorlar ki ya Türkiye'de milyonlarca tarım istihdamı var. Bizim verdiğimiz tarım desteği 29 milyar lira. Biz bir senede milyonlarca çiftçiye hem de şu yoklukta 29 milyar lira verirken ne oldu da 6 ayda 160 milyar lirayı alıp çöpe attık? Bu sorgulanmaya başlandı.
Son 2 aylık kur artışının getirdiği artış oranının yıllık bileşik faizi %151.
Aynen öyle. Evet. Yani insanlar bunu sorgulamaya başladı. Şimdi insanların sorgulaması da hani tek başına hükümeti böyle bir yeni bir heyecana itmez, paniğe itmez. Asıl panik uluslararası piyasada Türkiye risk primlerinin artık tahammül edilemez noktaları geçmesiyle oldu. Şu an aynen öyle.
İflas riski fiyatlanıyor şu anda Türkiye'nin.
Şimdi ben az önce bununla ilgili sosyal medyada bir mesaj da paylaştım İbrahim Bey. Onu tekrar etmek istiyorum.
Görmedim. Evet.
815 puan diye paylaştım. Altına bir arkadaş şu anda 817 oldu diyor. Şimdi 817 baz puan rezalet, utanç verici bir şeydir.
Bunun borçlanma üzerindeki etkisini de söyleyeyim.
Onu da anlatacağım, onu da söyleyeceğim.
Evet.
817 puan CDS'le, kredi risk primiyle uluslararası piyasalarda adam akıllı borçlanamazsın. Bu tefeci faizi bile değil artık yani. Daha ötesi.
Tefeciyi de geçti değil mi?
Bu tefeciyi de geçti. Bununla borçlanamazsın.
Bir ülke nasıl yıkılır?
Aynen 440 milyar dolar dış borcun var.
Yüksek faizle yıkılır.
150-160 milyar dolar kamu özel işbirliği projelerinden taahhüdün var. Cayır cayır da dış ticaret açığı veriyorsun, cari açık veriyorsun. Şimdi bütün bunların üzerine 817 puan, 800 puan üzerinde bir CDS demek. Sadece dış borç için söyleyeyim mi?
Evet.
Bizim 440 milyar dolar dış borcumuzun maliyetinin 4,5 puan artması demek. Bir sene öncesine göre bu CDS nedeniyle 4,5 puan artması demek yıllık ekstra 20 milyar dolar ek yük demek. Hepsini yenilesek. Şimdi bu tahammül edilebilir bir şey değil.
Arkadaş 160 milyar KKM'den 20 milyar dolar dış borçtan 20 milyar dolar dediğin zaman
Dolar buradan. Aynen öyle. İkisinin toplamı 500 milyar lira. İkisinin toplamı 500 milyar lira.
500 milyar lira.
Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin bütçesi bu sene 250-278 milyar lira açık verecek.
Geçen seneden bu seneye bu yeni model başlayalı kur artışının dış borç üzerinden getirdiği 3,5 trilyon maliyet.
Bunları hiç koymuyorum. Onların hepsi onlar oldu. Artık onları kabullendik. Şimdi bunlar muhtemelen buradan iyice tedirgin ettiler. Ben vatandaşlarımıza şunu söyleyeyim. Hep anlatmaya çalıştım. CDS kasko primi hocam.
Evet.
Kötü şoför, kaza yapan şoförün kasko primi yüksek olur. O yüzden CDS'i Türkiye'nin yüksektir.
Evet.
Türkiye'nin şoförü kötü olduğu için arabayı kullanan şoför. Türkiye'ye yabancı yatırımcı diyor ki kardeşim ben sana diyor diğerlerine verdiğim %10'un üzerine çıktı.
Bizim borçlanma faizimiz ne oldu şimdi o zaman? %10'un üzerine
Türkiye'nin
Tabii euro
çıktı.
hem 5 yıllık faizleri hem 30 yıllık faizleri 2045, 2047 hem de 2028 tahvilleri %10'un üzerine çıktı.
Evet.
%10'un üzerine dolar cinsinden.
Bir de bu CDS'e ödenen faiz, hani KKM'yi vatandaşa verdik. Dış dünyaya gidiyor.
Tabii.
Türkiye'den dışarı ithal ediyorsun.
Evet tabii tabii.
Dış güçlere veriyoruz.
Dış güçleri.
Dış güçlere veriyorsun.
<laughs>
Zaten onlara çalışıyoruz. Edirne Ticaret Merkezi oldu, İstanbul Ticaret Merkezi oldu.
Evet.
Yabancılar geliyor bedava bedava ucuz ucuz malları alıp gidiyor.
Aynen öyle.
Onların parasına göre, bizim paramıza göre çok pahalı.
Tabii.
Tabii.
Yabancıya burası cennet şu anda canım. Burada olan bize oldu yani.
Yabancıya cennet. Olan bize oldu.
817 puan bir ülkenin CDS'inin olması, kredi risk priminin olması demek şu demek İbrahim Bey. Vatandaşlarımıza bunu artık açık açık söyleyelim. Dış dünya %47 ihtimalle Türkiye'de borçlar geri ödenememe riski var diyor.
%47 ihtimal.
Evet. %47 ihtimalle. Yani biz buna default probability ya da probability of default diyoruz. Yani borcu, iflas olasılığı ihtimali.
İflas olasılığı.
Artık dış dünya Türkiye'ye şöyle bakıyor. Bunlar artık yarı yarıya yani ya öderler ya ödemezler borçlarını diye bakıyor. Şimdi bu rezalet, bu kepazelik. Onun üzerine panikle işte dün akşam az önce Kerim Bey'in söylediği GES açıklaması geldi. Zorunlu karşılıklar ve dispo açıklamaları geldi. Bunlar az önce söylendi. Kredi faizlerini, mevduat faizlerini arttıracak. BDDK önlemleri geldi. Bence tek doğru olan tarafı bu ama bunun da vatandaş üzerinde sonuçları var.
Evet.
Yani vatandaşı bunlar demediler mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Pandemi döneminde her şeyi krediyle çözemezsiniz dediğimiz halde her paketten dolu dolu kredi vermediler mi? Evet. Şimdi de diyor ki ben krediyi sana daha kısa vadeli vereceğim. Bunu daha az vereceğim. Kredi kartı kullanıyorsan asgari ödeme tutarını yüzde bilmem 40'a getiriyorum 25 bin liranın üzerindeyse falan. Şimdi buradan sıkarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Kısaca toparlamak gerekirse biz çok açık ve net tanımlanmış bir soruna çok ve açık ve net bir reçetesi varken bu reçeteyi kullanmak yerine, yani kolumuz kırıldı, ortopediste gitmek yerine kırıkçıda çıkıkçıda alçıyla bunu düzeltmeye çalışıyoruz.
İyi ama tamam, doktor çaresini de üfürükçüde arıyoruz.
<laughs> Ya işte bu, evet, şu anda yaptıkları şey çareyi üfürükçüde aramak yani.
Bu da bilimsel. Bulabilirler mi?
Yanlış teşhis, yanlış da ilaç.
Evet.
Doğru.
Mümkün değil. Yani yanlış teşhisi de açmaya çalışayım. Şimdi kredi faizlerini arttırarak, mevduat faizlerini arttırarak Cumhurbaşkanı'na söylemeden biz bunları arttırırsak bu kredi, bu buz gibi bir faiz arttırımı.
Bu bir faiz artırımı mı?
Evet. Buz gibi faiz arttırımı. Yani rakamlandırayım seyircilerimize. Evet. Yaklaşık 250 milyar dolar mevduatı var ya, yabancı para mevduatı şeyin, bankaların. Bunun üzerinden ortalama %3 ila 5 arasında bir rakamı hesaplayın diyor. 15 milyar dolar eder bu yaklaşık olarak. 12 milyar dolar eder. <clears throat> Türk lirası karşılığı da bunun 200 milyar liradır. 200 milyar lira sabit faizli tahvili bana geleceksin, park edeceksin diyor bankalara. Bunun karşılığında ben sana para mara da vermeyeceğim artık diyor.
Yani bu kağıtları da benden fonlanmak için kullanamayacaksın artık diyor.
Artık kullanamayacaksın diyor. Ne olacak? Bu 200 milyar liralık tahvil cebinde olan oraya götürecek. Ama cebinde olmayan gidecek piyasadan tahvil alacak. Üstüne mevduat faizlerini arttırmak zorunda kalacak. O yüzden mevduat ve kredi faizleri artacak.
Bankalara yabancı para mevduatı kabul etmeyin mi demek?
Hayır. Ederseniz cezası da bu olur diyor. Evet. Ücreti budur diyor.
Yastık altına giderse yabancı para mı?
Tabii döviz mevduatının faizi bu anlamda götürüp bankaya döviz yatıranın faizi düşecek.
Evet. Düşecek. Evet.
Sözüm ona.
Faiz zaten vermiyor bank.
Tabii yani işte 3 civarında falan bir faiz varmış herhalde.
O biraz döviz faizi düşecek, TL faizi, Türk lirası faizi yükselecek.
Faizi artacak. Tabii.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylediler mi, söylemediler mi veya Sayın Cumhurbaşkanı dediyse de ya kardeşim siz faizi arttırın da ben arttırmamış gibi hayatımıza devam edelim. Bunlar olmuş olabilir. Geçtiğimiz pazar toplantı olmuştu biliyorsunuz. Şimdi bütün bunların sonunda bir faiz artışı ama teşhis yanlış. Niye biliyor musun sevgili İbrahim? Çünkü bunlar bu döviz işte kredi riskini arttıran, kapı arkasından bunlara döviz sattıran şeyin Berat Albayrak zamanındaki hastalıklar olduğunu zannediyorlar hala. Nurettin Nebati oraya kadar gelebilmiş. Sebebini de söyleyeyim. O 128 milyar dolar satılırken Cumhurbaşkanı açıklamıştı bu rakamları. Dedi ki biz bunun yaklaşık dedi 100 milyarını dedi. Geçtiğimiz sene 21 Nisan 2020'de açıkladı. Yarısını dedi bunun biz yurt içi yerleşiklere, vatandaşlara sattık. Yarısını da yurt dışı yerleşiklere, portföy yatırımlarına sattık. İşte bundan dolayı bir talep oldu. Biz bunları sattık dedi. Bu şekilde açıklaması.
Sattıysan ben sattım.
Sattıysan ben almıştım. Ben biriktirmiştim zaten. Ben sattım. Benim paramdır.
Şöyle dediler yani, çıkan çıksın, <laughs> çıkan çıksın biz dövizini veririz kardeşim.
Hayır, kendi bilir.
Ha.
Bu.
Çıkan çıksın, evet.
Ama o nasıl duvara tosladı? Çıkan çıktı da sen aynı zamanda bir de güzel kredi verdin. Yani Türkiye'de toplam kredi hacmi 3 trilyon lirayken yaklaşık 6 ay içinde pandemi sırasında Berat Albayrak'ın bakanlığı sırasında 800 milyar daha kredi verildi. Para basıldı yani. O para da tabii buraya gidince biz Türkiye bir ödemeler dengesi krizine girmek üzereyken bakanın affı istendi, bunlar geldi. Şimdi
Bunlar geldi. Önce şey geldi. Lütfi Elvan'la Naci Ağbal geldi.
tabii yani onlar değiştikten sonra da şimdi bu kapı arkası döviz satışları yine başladı. Bizim hesabımız kapı arkası döviz satışı bu sene Ocak başından bugüne kadar olan tutar 40 milyar doları geçmiş vaziyette. 40 milyar tutar. Yani 128'in üçte biri gibi bir rakam düşün. 40 milyar doları sattıklarında aynı şu soruyu sordular bence. Ya vatandaş alıyor, yurt dışı alıyor. Biz bu faizleri yükseltirsek, kredileri de şey yaparsak, biraz yükseltirsek herhalde bunu durdururuz. Berat Bey'in başına gelen bizim başımıza gelmez diye ümit ettiler herhalde. Oysa şöyle bir durum var. Artık siz sattığınız dövizi vatandaşa satmıyorsunuz. Çoktan Türkiye'yi terk etmiş, pılını pırtını toplamış yabancı yatırımcıya da satmıyorsunuz. Siz sattığınız dövizi ithalat yapan ithalatçıya satıyorsunuz. Cari açığın fonlanmasına veriyorsunuz.
Yani petrol almak için, yani doğalgaz almak için, yani ilaç almak için kullanıyoruz o parayı.
Onun için satılan döviz bu sefer mevduat hesaplarında gözükmüyor.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle hocam.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben onu bulamamıştım da.
Onun için evet. O kadar dövizi satıyor.
İşte üstad demek böyle bir şey yani.
Nereye?
Üstad öğretti bize.
Yani kur korumalı mevduatı 28 milyar dolar geldi. Mevduat hesapları da bir 20 milyar dolar yakın düştü. Yani 7-8 milyar dolar vatandaş almış. Kalanını ithalatçı aldığı gün zaten göndermiş dışarıya. O yüzden bizim sistemimizde görmüyorsun o rakamları. Şimdi hastalık buyken bizim hastalığımız Türkiye'ye artık çıkmış olan portföy yatırımları sebebiyle ve artık Türk lirasının faizini çok baskılaman sebebiyle artık ve enerji fiyatlarının yükselmesi sebebiyle ve ihracatçının dövizinin %40'ına senin bozdurma zorunluluğu sebebiyle Türkiye'de döviz havuzu daraldı. O döviz havuzuna Merkez Bankası sürekli döviz vermek zorunda, onu da ithalatçıya vermek zorunda.